Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz bu çıtı pıtı şirin mi şirin, bence çok güzel olan bir yazma. Bu yazmamıza bu renk iplerle güzel bir model daha hazırladım. Videomuza başlamadan önce lütfen kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirmeyi unutmayın. Çünkü bu kanalda her gün sizler için yeni bir model, ayrıca fiyat bilgisi de yayınlıyorum. Sipariş alan arkadaşlarımız için fikir olması açısından. Şimdi hemen Bismillah deyip modelimizin yapımına başlayalım. Bu arada şu ipler oyalı marka Suni İpek arkadaşlar. Bu 76 numara, bu da 265 numara. Bu da altın başak. Yazmama uyumlu olduğu için bunu tercih ettim. Şimdi hemen modelimize başlayalım. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi zürafamı çektim. Bir ön hazırlık yaptım. Şimdi de modelimize başlayalım. Bakın ipi buradan çift düğüm atarak sabitliyorum ve dibinden kesiyorum. Hemen yanındaki zürafanın içine bir zürafa. Buraya geri dönüyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki zürafanın içine geldim. Daha sonra bakın buraya geri çıkıyorum. Bir sonraki zürafanın içine iniyorum. Buraya geri çıkıyorum. Sonra bir sonraki zürafanın içine iniyorum. Tekrar çıkıyorum. Tekrar bir sonraki zürafaya iniyorum. Şimdi yandaki zürafaya geliyorum. 1, 2 ve 3. Dördüncüyü de yaptıktan sonra şimdi bakın tekrar biraz daha geniş yapıyorum. Üstüne dönüyorum.
Şurayı biraz küçültelim. <clears throat> Tekrar bakın bu tarafa doğru devam ediyoruz. Tekrar yukarı ve tekrar aşağıya. Bakın bu tarafta 1, 2, 3, 4. Şu an 3 tanesini yaptık. Şimdi dördüncüyü yapıyorum ve aşağı iniyorum. Modelimiz sıralı. Çok kolay bir model arkadaşlar. Herkesin yapabileceği. Şimdi hemen bu sırayı tamamlayayım. Aynı işlemleri yapacağımız için videomuz çok uzasın istemiyorum. Ben bu sırayı aynı işlemleri tekrar ederek tamamlıyorum ve hemen geliyorum. Evet hanımlar, modelimizin altını bu şekilde kuruyoruz. Sıralı bir model. Şimdi de bakın arada bıraktığımız şu 4 zürafa boşluk var ya. Oraya şu ikinci zürafanın içine ipimi çift düğüm atıp sabitliyorum. Hemen şöyle de keseyim. Sonra yanındaki zürafanın içine bir zürafa yapıp bu şekilde bir yuva oluşturuyorum. Yuvamı oluşturduktan sonra hemen içine geri dönüş yapıyorum. Şimdi buraya ilk önce pırpırlarımızı oluşturacağız. 4 tane pırpırımı yaptım arkadaşlar. Şimdi şu şekilde burayı tutarak bakın şu noktayı ipimi başa geri döndürdüm. Hemen başına bir tane pırpır yapıyorum ve yanındaki zürafaya batıp zürafalarımı oluşturuyorum bu noktada. Tekrar başa dönüyorum.
Bakın buraya da bir pırpır daha yaptım. Yanına aynı şekilde bir zürafa ve bir zürafa daha. Bu arada dışarıda inşaattan sesler geliyor. Kusura bakmayın lütfen arkadaşlar. İnşallah rahatsız edici bir ses yansımıyordur. Bu şekilde devam ediyorum. Son zürafamı yapıyorum. İçine geri dönüyorum. Ve buraya bir pırpır daha yaptım arkadaşlar. Şimdi bakın. Şuradaki zürafanın içine ipimi şöyle hafif tutarak ipimi indiriyorum. Burası bir pırpır görünümü kazanıyor arkadaşlar. Çift düğüm attım. Çünkü ipimi kesme aşamasına geldim. Böylece iki tarafa da pırpır yapmış görünümü oluşuyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde bütün sıramızı tamamlayacağız. Ben bu renkleri kullanarak yapacağım. Yazmama uyumlu olduğunu düşündüğüm için. Sizler istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Ben diğer sıraları da tamamlayayım. Bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle geliyorum. Lütfen kanalıma siz de bu arada abone olun. Yanındaki zili aktifleştirin. Ayrıca videoma beğeni ve yorum yaparsanız da emeğime destek olmuş olursunuz. Çünkü ne kadar çok beğeni gelirse o kadar çok kişiye ulaşıyor. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Finalde buluşalım.
Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım geldim. Bitmiş hali bu şekilde görünüyor. Ben bu modeli çok sevdim. Çok kibar bir model bence. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni videoları kaçırmamış olursunuz. Bu modelimiz için de fiyat bilgisi verelim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere 50 liraya yapabilirsiniz. Gene de herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre de fiyat değişir arkadaşlar. Verdiğim fiyatlar benim kendi nacizane görüşümdür. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.